Hey Cücük, ne bu gürültü sabah sabah be?
Anne, kedimiz için otobüs şeklinde bir yuva yapıyorum.
Böyle yuva mı olur kızım?
Abim olsaydı hemen yapardı.
Abinin yaptığı her şeyi ben de yaparım be.
Nasıl da kandırdım ama.
Sayın izleyenler, bugün kedimiz Pamuk için otobüs şeklinde muhteşem bir ev yapıyorum. Mehmet tatile gittiği için iş yine başa düştü. Sonuna kadar izleyin çünkü ortaya çıkacak otobüse inanamayacaksınız. Hey kızım, ne yapıyorsun ya?
Anneciğim, sanatsal bir çalışma yaptım.
Bu nasıl çıkacak şimdi buradan?
Kızma karıcığım, ben onu boyarım. Zaten baksanıza boyası eskimiş.
Eskisi gibi olmazsa ikinizi de döverim ona göre. Değerli izleyenler, sizden sadece bir isteğim var. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Ve bu videoyu hangi şehirden izlediğinizi yoruma yazmayı unutmayın. Hadi gelin bakalım, bitirdim.
Oha, anne bu çok güzel olmuş. Arkadaşlar, lütfen icadımıza 10 üzerinden kaç puan verdiğinizi yorumlara yazın.